Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. 52 Orduspor dış transferde çalışmalara devam ediyor. Mor Beyazlılar önemli bir tecrübeli oyuncuyla prensip anlaşmasına vardı.
Yeni sezonda 3. Lig 3. grupta mücadele edecek 52 Orduspor'da transfer çalışmaları aralıksız sürüyor. Sezon öncesinde hedefini şampiyonluk olarak belirleyen Mor Beyazlar iç transferde 12 futbolcuyla yeniden anlaştı. Dış transferde 6 futbolcuya imza attıran temsilcimiz görüşmelere devam ediyor. Temsilcimiz tecrübeli bir orta sahayla prensip anlaşmasına varırken transfer 1-2 gün içerisinde açıklanacak. Mor Beyazlar'da yönetim kadrosunu tecrübeli isimlerden kurarken genç oyuncular için de görüşmeleri sürdürüyor. 52 Orduspor Transfer Komitesi kadrosuna en az 5 genç oyuncuyu katmayı planlıyor.
Orduspor 1967 transfere hız verdi. Mor Beyazlılar dış transferde 5 oyuncuyla anlaştı.
Yeni sezonda 3. Lig 4. grupta mücadele edecek Orduspor 1967 transfere hız verdi. Mor Beyazlılar'da transfer komitesi İstanbul'da 5 oyuncu imzayı attırdı. Orduspor 1967 İskenderunspor'dan kaleci Muhammed Can Tuncer'i renklerine bağladı. Geçen sezon Osmaniye Spor Futbol Kulübü'nde kiralık olarak forma giyen Tuncer, 22 maçta kalesini korudu. Muhammed Can Tuncer İskenderunspor'la 2022 yılında 3. Lig şampiyonluğu yaşadı. Mor Beyazlılar Turgutlu Spor'dan 19 yaşındaki sağ bek Mert Denizli ile 2 yıllık sözleşme yaptı. Denizli geçen sezon 15 maçta 1 gol attı. Orduspor 1967 Akhisar Spor'da forma giyen 22 yaşındaki orta saha Yusuf Kanal'la 2 yıllığına anlaştı. Yusuf Kanal geçen sezon 25 maçta 2 gol sevinci yaşadı. Temsilcimiz Turgutlu Spor'dan tecrübeli orta saha Recep Metin'le 1 yıllığına anlaştı. Metin önceki sezon 21 maçta 2 gol attı. Orduspor 1967 Çayeli Spor'dan kanat oyuncusu Muhammed Ali Yılmaz'la 2 yıllık sözleşme yaptı. 21 yaşındaki Yılmaz forvet pozisyonunda da oynayabiliyor.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş TV'den ayrılmayın.